Bir gün eve geldim. Masa üstünde bir iPhone. Babam doğum günü hediyesi almış. Sevindim. Aldım elime, biraz kurcaladım. Müzik dinledim. Kalite iyiydi. Angry Birds oynadım. Facebook'a girdim. Face'te insanları dürttüm, dürttüm, dürttüm. Face'ten çıkmadım. Fotoğraf çektim. Hiç elimden düşürmedim. Ama sonra bozuldum. Dünyam yıkıldı. Elim ayağım tutmaz oldu, bir boşluğa düştüm. Geceleri rüyamda hep iPhone'ları gördüm. Titreyerek terler içinde uyandım. iPhone pişmanlıktır. Angry Birds pişmanlıktır. Facebook pişmanlıktır. iPhone almayın. iPhone pişmanlıktır. iPhone beş ne zaman çıkıyor ya?